Bu video 360sosyal.com'un katkılarıyla hazırlanmıştır. Siz de sosyal medyadaki etkileşiminizi arttırmak ve dijitali yakından takip edebilmek için 360 Sosyal'i ziyaret edebilirsiniz. Kuzen, 1970'ler. Dünya artık daha iyi bir yer. Gezmek için korkmana gerek yok dostum. Hadi dünyayı gezelim. Olur. Batı Almanya'ya hoş geldiniz dostlarım. Burada paranın içinden geçiyor, keyfimize keyif katıyoruz. Sigortasız işçi bulmanız imkansız. Dostumuz Amerika sağ olsun. Bu harika. İşte burası Batı yanlısı İran. Din ve devlet işlerinin ayrıldığı ve modernliğin dibine kadar yaşandığı bir ülke. Genel olarak Amerikalıların sömürgeci tavırları dışında ülkede her şey harika. Çok yaşa İran Şahı. Sovyetler Birliği'ne merhaba deyin yoldaşlar. Burada teknolojinin dibine vurup bu nimetleri uzaya taşıyoruz. Aynı zamanda casusluk faaliyetlerimiz zirveye çıkmış bulunuyor. Bayrağımız kızıl dünyanın üzerinde dalgalanacak. Çok yaşa KGB, çok yaşa Halkların Komünist Birliği. Vay, burası da neresi? Amerika Birleşik Devletleri evlat. Burada antifüzeler geliştirip doğunun ayısına kafa tutuyoruz. Silah üstünlüğümüz dosta ve düşmana korku salıyor. Çok yaşa George Washington. Etkileyici. Sıradaki gelişmiş ve parlak ülkeyi görmek için sabırsızlanıyorum. Aman tanrım. Dejavu. Burası da neresi? Türkiye'desiniz. Bunlar da kim? Bunlar bir avuç solcu. Daha doğrusu önceden bir avuç solcuydular. Aman tanrım. Korkuyorum. Peki ya siz? Sağcı mısınız, solcu mu? Eğer solcuysan korkmaya devam edebilirsin. Ama sol el farklılık yaratıyor. Seyahatiniz nasıldı gençler? Komünistler Moskova'ya! Komünistler Moskova'ya! Türkiye, büyük ekonomi, medeniyetin beşiği, kültürlü, çağdaş ve geleceği parlak harika bir... <laughs> Çok affedersiniz duyarcı dostlarım, kendimi tutamıyorum. Türkiye, 21. yüzyılın en tuhaf ülkelerinden biri. Hem batı hem doğu kültürünün tampon bölgesine hoş geldiniz saygıdeğer arkadaşlarım. Eğer burada yaşıyorsanız büyük ihtimalle yeni girdiğiniz bir oyuna eksper seviyesinde başlayacak kadar tecrübeli bir bireymişsiniz demektir. Burası yaşayabileceğiniz en zor ve en ilginç ülke. Türkiye'ye neden tuhaf ve ilginç diyoruz diye merak mı ediyorsun aşırı radikal milliyetçi dostum? Hemen izah edeyim. Hani bir arkadaşınızın başına yaptığı her hamlede kötü bir olay gelir, işleri hiç rast gitmez ve siz de bu durumu baz alarak ona bakıp kardeşim sen tahattü cemali imanını kaybedip boy abdesti almadan mı? Yani halk diliyle cenabet mi geziyorsun diye dalga geçersiniz ya. Ha işte Türkiye'de bu tiplemenin en iyi örneklerinden biri. Yani kötü olayları yaşayan örnek. Çünkü başına sürekli kötü olaylar geliyor. Kuruluşundan günümüze daha bir asır bile olmadan yaşadığı bu olaylar Türkiye'yi erken yaşta çökertti. Darbesinden tut ekonomik krize, ekonomik krizden tut siyasi kavgalara, siyasi kavgalardan tut yozlaşmaya. Yani ez cümle bu ülkede felaket adı altında ne aramak istiyorsanız bulmama olasılığınız bir TikTokçunun beyninin olmaması gibi çok çok düşük bir orandır. Hatta imkansızdır. Fakat tarihi boyunca yaşadığı sarsıcı bir dönem vardı ki bu dönem dönemlerin en kötüsü. Felaketlerin hepsine hükmedecek, hepsini bir araya getirip karanlıkta bağlayacak o kötü olay. Türkiye ve onun baş belası sağ sol kavgaları. Türkiye Cumhuriyeti kuruluştan itibaren hala tam olarak sistemine oturtamamış sayılı ülkelerden biridir. Bu sayılı ülkelerden biri olan Türkiye'nin en büyük ve en sansasyonel olayı hiç şüphesiz sağ sol kavgalarıdır. Yani Kurtuluş Savaşı'nda bile ülke bu kadar kötü durumda değildi. Çünkü o zaman millet tek vücut halinde düşmanla çarpışıyordu. Kutuplaşma sadece hükümetler arasındaydı. Halk bağımsızlık için mücadele ediyordu. Hem de yoklukta. Yani tek artı ortada TikTokçuların olmamasıydı. Lakin muhtemel olarak Batı'nın içinde olduğu bu kavgaların faturasını yine Türkiye ödemiştir. Nitekim sağ sol kavgaları ülkedeki refah ve huzur ortamını bozduğu gibi direnişsiz bir darbenin de gelmesine sebep olmuştur. Demokrasinin en büyük demeci hiç şüphesiz onu korumak için gelen demokratik darbedir. Bunu unutmayın. İsterseniz Türkiye'deki sağ sol kavgalarına geçmeden önce bu kavramların ne anlama geldiğini ve ne zaman ortaya atıldıklarını sizlere anlayacağınız basit bir dilde anlatayım. Öncelikle sağ sol kavramlarını anlayabilmeniz için sizlere sosyal hiyerarşiden bahsedeceğim. Bir piramit düşünün sayın dostlarım. Piramidin en üst basamağında para, ikinci basamağında zengin aileler, soylular ve yöneticiler, üçüncü basamağında din adamları, dördüncü basamağında yöneticiyi devirecek askeri junta, beşinci basamağında benim de nefret ettiğim patronlar ve medyalar ve son olarak ideolojik takıntılarıyla birbirlerini yerken bir de ekstra bu sistemi ayakta tutmaya çalışan halk. İşte günümüz toplum hiyerarşisi böyle işliyor. Bundan rahatsız mısınız gençler? Kusura bakmayın ama bu piramit sizin kendi eseriniz. Yüzyıllardır kabul ettiğiniz bir sistem. Hiyerarşi muhabbetinde kafalar berrak olduğuna göre sizlere sağcılık ve solculuk kavramlarının düşünce yapısından bahsedeyim. Şimdi solculuk var olan sosyal hiyerarşiyi kaldırmak ve zenginliği tamamen eşit dağıtmak isteyen bir düşüncedir. Emek sermaye çelişkisinde emekten taraftır. İnsanları hiçbir şekilde din, ırk, milliyet, cinsiyet ve benzeri şekilde sınıflara ayırmaz. Bu kavramların yerine direkt insan alır. İşte solcuların genel olarak düşünce yapısı aynen böyledir. Bunların dışında solculukla özdeşleşen bazı fikirler de vardır. Bunlar Marksizm, sosyalizm, sosyal liberalizm, sendikacılık ya da radikal solculuk olan komünizmdir. Sağcılığa gelecek olursak sağcılar emek sermaye muhabbetinde sermayeden yanıdır. Aynı zamanda toplumsal hiyerarşiyi kabul eden, normal gören veya destekleyen bir düşüncedir. Hatta bazı sağcı düşünceler toplumsal eşitsizliği de desteklemektedir. Bunun sebebi ya milletsel farklılıklardan, ya dini inançsal farklılıklardan, ya kültürel farklılıklardan ya da piyasa ekonomisindeki rekabetten kaynaklandığı içindir. Bu da çoğu görüş tarafından normal ve doğal karşılanır. Ne? Siz de solcular gibi sosyal hiyerarşiyi tanımıyor ve eşit mi olmak istiyorsunuz? Bu çok zor adamım. Çünkü günümüze kadar başarılı olanlar her daim sağcıların düşünce yapısı olmuştur. Tabii Türkiye'de. Peki bu fikrinizden vazgeçip sosyal hiyerarşiyi kabul ederek 6. basamaktan çıkıp üst sıralara mı yerleşmek istiyorsunuz? O zaman sponsor zamanı. 360 Sosyal ile tüm sosyal medyalarınızın etkileşimini tavan yaptırabilirsiniz. Sadece hayal gücünüz ile sınırlı olan bu platformda Facebook'tan YouTube'a, Instagram'dan Twitter'a, mobil uygulamalardan Spotify'a kadar aklınıza gelen tüm sosyal medya araçlarınız için yüksek etkileşim alabilirsiniz. Bazen bu işler için büyük reklam bütçeleri ayıramıyor ve fake hesaplara yönelerek algoritmayı kötü yönde etkileyerek çaresiz kalıyoruz. İşte 360 Sosyal sizlere yüz binlerce gerçek kullanıcının kayıtlı olduğu bir altyapı sunuyor.
Ve bu kişilere dilediğiniz görevleri vererek hem o kişilerin bütçelerine küçük bir katkı sunuyorsunuz, hem de sosyal medyalarınız ve uygulamalarınız gerçek kişiler ile etkileşime geçerek etkileşim alıyorsunuz. Yapmanız gereken çok basit. 360sosyal.com'a kaydolduktan sonra bakiye yükle ekranına gidip size uygun olan paketi seçiyorsunuz. Ardından kanalımıza özel olarak tanımlanan Kayaalp10 promosyon kodunu bu alana giriyorsunuz. Bu sayede size bir defaya özel verilen bu kod sayesinde yaptığınız alışverişin üzerine %10 ek bakiye tanımlanıyor. Ardından yeni görev oluştur diyerek sizi ilgilendiren kategoriyi ve servisi seçebilirsiniz. Alım yapmak istediğiniz miktarı seçiyorsunuz. Ardından kaydet tuşuna bastığınızda işlem tamam. Gelsin etkileşimler. Birçok özelliği olan bu site hakkında detaylı bilgi için rehber videosunda izleyebilirsiniz. Haydi hiyerarşideki yerinizi sağlama alın. Şimdiden teşekkürler. Nerede kalmıştım? Aa evet, sosyal hiyerarşi. Şimdi kafanızda tuhaf bir şekilde Yusuf Kayaalp Medya Kuruluşu'nun sosyal hiyerarşi hakkında ne düşündüğü gibi mantıksız bir soru yatıyor. Bundan eminim. Merak ediyorsanız söyleyeyim. Yusuf Kayaalp emekçiyi görünce hiyerarşiyi kabul etmeyip solcu sıfatına bürünürken TikTokçuları görüp hiyerarşiyi kabul eden bir sağcı oluyor. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Yani mantıklı düşündüğümüz zaman eşitsizlik veya gelir adaletsizliği dışında hiyerarşi bazen desteklenebilir. Sağ ve sol düşünceleri sadece hiyerarşi konusunda değil, ekonomiden eğitime pek çok konuda birbirlerine zıt şekilde düşünürler. Ya kardeşim, eğitimde yeniden kurmacılık olması gerekiyor. Toplum kendini dönemine göre yetiştirip demokrasiyi savunması gerekiyor. Yeniliklere açık olması gerekiyor. Eskiden kurtulması gerekiyor. Saçmalama lan. Eğitim dediğin şey esasiciliğe dayanması gerekiyor. Toplum geleneklerine bağlı kültürel mirasını sürekli koruması gerekiyor. Atalarının izinden gitmesi gerekiyor. Ya emperyalist köpekler düzen adamları eğitimden ne anlarlar? Kes sesini. Bunu bana Kruşçev'in sol testisi mi söylüyor? Sol ve sağ ayrımının bir diğer örneğini de ulusalcılık ve milliyetçilik ayrımında görebiliriz. Türkiye'deki solcuların büyük bir kısmı kendini ulusalcı olarak yorumlarken, sağcıların büyük bölümü de kendini milliyetçi olarak tanımlar. Ulusalcılar ülkenin aydınlanması için genellikle Atatürk fikirlerine ve çağdaş Batı değerlerini örnek alırlar. Fakat sağ milliyetçiler ise Atatürk fikirlerini kısmen reddetmemekle birlikte gelişmenin Türk İslam sentezinden ortaya çıkan değerlere sarılarak gerçekleşeceğine inanırlar. Bu arada sizlere Kayaalp'ten çok çok ilginç bir bilgi. Genellikle Avrupa'da yaşayan Türkler yaşadıkları ülkelerde sol partilere, Türkiye'de de sağ partilere oy vermektedirler. Bunun sebebi sizce nedir? Bunu ben yorumlamayacağım. Siz yorumlayacaksınız. Peki sağ ve sol kavramını anladığınıza göre bu kavramların nereden çıktığını merak ediyorsanız cevabını Fransız devriminde bulabilirsiniz. Bu dönemlerde Fransız halkı büyük bir aydınlanma geçirerek din adamları ve soyluların köleleri olmaktan vazgeçmişti. İşler kötüye gitmeden Kral Louis sorunları çözmek adına bir toplantı düzenledi. Adına Halk Meclisi dedi. Senin lanet olası sömürgeci. 3 sınıfı temsilen 3 temsilcilik heyeti vardı. Bunlardan biri soylular, biri din adamları, diğeri de halktı. Birinci ve ikinci sınıf halkın cebinden geçindiği için kral taraftarıydı. Halk da kendi hakkını arıyordu. Toplantıda birinci ve ikinci yani kral taraftarı olan taraflar kralın sağ tarafına, halk cephesi de sol tarafına oturmuştu. Sağ taraftaki temsilciler mevcut sömürü sisteminin bozulmasını istemiyordu. Sol taraftaki perişan ve aç halk cephesi de mevcut sistemin yok olmasını istiyordu. İşte böylece tarih sahnesine sağ ve sol kavgaları atılmış oldu. Kardeşim siz sağcılar ne düzen adamıymışsınız ya? Ulan iktidar nereye esiyorsa oraya hareket ediyorsunuz.
Lan kes. Komünizm, sosyalizm diyerek kafamızın etini yediniz. Ulan nerede başarılı olduğunuzda Türkiye'de başarılı olacaksınız? Afrika'da mı? Avrupa'da mı? Ulan kapitalizm ne zaman başarılı olmuş ha? Bu soruyu cidden sordun mu? Evet. Senin ananı avradını. Türkiye'de sağ sol kavgaları 1970'lerin başında başlamıştı. Ülkücü ve devrimci gençler adı altında ikiye bölünen halk bu dönemde birbirlerinin içinden geçti. Sol görüşlü olan devrimci kitle ülkedeki rejimin değişip sol fikirlere ait yeni bir rejimin gelmesini istiyordu. Sağcı ülkücüler de solcuların bu hareketlerini durdurmak istiyordu. Artık Türkiye için büyük felaketler başlıyordu. Nitekim sağ ve sol arasında sadece düşünce ve fikir konusunda bir savaş yoktu. Aynı zamanda bu gençler örgütlenip silahlanıyor ve Türkiye'nin her tarafına yayılıyorlardı. Üniversiteler, iş yerleri ve fabrikalar. O dönemlerde mahalleler de sağ ve solcuların karargahları haline gelmişti. Eğer o dönemde yaşayan ve siyasetin zerresini bilmeyen biriyseniz hayat sizin için oldukça zordu. Çünkü girdiğiniz her mahallede sağcı veya solcular tarafından alıkoyulup darp edilme olasılığınız oldukça yüksektir. Ya da size sorulan sağcı mısın solcu musun sorusuna da yanlış cevap vererek bu olasılığı kesin bir hale getirebilirsiniz. 1970'lerin ilk yarısı felaketlerle geçmişti. Fakat 1970'lerin sonu aslında bunun bir fragman olduğunu gösteriyordu. 1 Mayıs 1977 yılında solcular Taksim'de büyük bir eylem gerçekleştirdi. Fakat bir anda gösteri yapan halka ateş açıldı. Büyük kargaşalar yaşandı ve tam 34 kişi bu olaylarda hayatını kaybetti. Tarihe kanlı 1 Mayıs olarak geçen bu olayda ateşi açanların kim olduğu bilinmese de solcu gruplar bu olayı sağcılara mal ettiler. Böylece olaylar kontrol edilmez boyutlara ulaştı. Hükümet ve siyasiler bu olaylarda dış güçlerin parmağının olduğunu vurgulasa da ülkedeki kutuplaşma bu uyarıları dikkate almadı. Böylece ideolojik ayrımlar arşa çıktı. Polis bile sağ ve solculara müdahale edemez hale geldi ki sağcılar asayişi kendileri sağlamak istedi. Solcular da halka bedava arsa dağıtmaya başladı. Görünüşe göre devletin otoritesi sallanıyordu. 1978 yılı daha beter bir yıldı. Nitekim bu dönemde Malatya Belediye Başkanı evine gelen bir bombaya kurban gitti. Bu durum sağcılar tarafından solculara mal edildi. Böylece sağcılar solun tuttuğu mahalle ve dükkanlara saldırarak her yeri ateşe verdi. Daha sonra 16 Mart'ta İstanbul Üniversitesi önünde solculara karşı bombalı ve silahlı saldırı gerçekleşti. Bu olayda 7 öğrenci hayatını kaybetti. 1979 ve 1980 yılları da farklı değildi. Ülke kana bulanmaya devam ediyordu. Gazetelerde her gün sağ sol kavgalarına kurban giden onlarca genç vardı. Bu Türk tarihinin en büyük felaketlerinden biriydi. Ülkedeki bu kutuplaşmanın bedeli kardeş kanıyla ödeniyordu. Yani sağ sol çatışması aslında kardeşin kardeşe kurşun sıktığı bir dönemdi. Aslında her iki tarafta kendi devletinin halkının iyiliğini istiyordu. Ama gel de bunu kutuplaşmaya meyilli toplumlara anlat. Sağ sol kavgalarını en iyi Muhsin Yazıcıoğlu yorumlamıştı. İstemeyerek girdiğimiz bu kavganın bedelini bize darbeyle ödettiler. Bizler aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Aynı mezhepten, aynı aşiretten olmak zorunda değiliz. Ama biz bu aziz vatanda farklılıklarımızla birlikte beraberce yürüyebilir, beraberce üretebilirsek o zaman mutlu olabiliriz. Ama üretmeyip kavga edersek mutsuz oluruz. Kavga edersek darbeleri çağırırız. Evet, Muhsin Reis'in de dediği gibi bu olaylar darbeyi de beraberinde getirmişti. Neyden bahsettiğimi iyi biliyorsunuz sizi hınzırlar. Demokrasinin kurtarıcısı 1980 darbesi yakında.